Kendi halkı açken gidip başka bir ülkeye yardım etmesi bence mantıksız.
Siz yardım almadınız efendim.
Aa, hayır almadım.
Hanımefendiye soralım.
Nasıl almadın?
Hanımefendiye soralım.
Almadım.
Nasıl almadın?
Bayağı almadım.
Nasıl almadın?
Bayağı almadım yardım. Niye?
Ne almadın?
Ne almadım? Hiçbir...
Ya mutlaka bak gidiyorsun sosyal yardımlaşma, bütün yardımlaşmada herkes para alıyor.
Ben almadım.
E vardır üzerinde bir mülkiyet, uymuyorsundur kanunlara.
Hayır hayır hiçbir şeyim yok. Kiracıyım.
Yok yavrum yok.
Kiracıyım.
Bak e tamam sigortalıya verir mi?
Çalışıyorum.
Bir mantıklı düşünün.
Vermiyor işte. Niye vermiyor işte?
Niye versin?
Sigort.
Çalışan... Ya siz diyorsunuz ki bak Türk milleti olarak benim ağzımı açtırmayın.
Aç. Benim sizin sorun yok.
Türk milleti olarak siz sadece şey yan gelip yatalım paramızı alalım. Yok böyle bir dava.
Hayır. Hayır ben onu da onu
Çalışan adam adam akıllı çalışacak. Devletin yaptığı yardımları inkar edersek var ya bunun nankörlük bunlar ya arkadaş herkes bak hükümete yüklenip duruyorsunuz ama evde yatana versin, ona versin, buna versin.
Bana ben de devlet devletin ben bir yardımını görmedim ki. Hayır görmedim.
Mekanlar kapanmasın o zaman. Ben çalışmıyorum şu an.
Evet.
Ben normalde baristalık yapıyorum.
Mekanlar nasıl kapanması?
Çalışmıyorum.
Gene sizin sağlığınız için değil mi yavrum?
Tamam sağlığım
O zaman yardım
Gene sizin sağlığınız için değil mi?
için benden beklemeyin.
Şöyle şimdi açın.
Devlet sağlığınızı düşünsün.
Durun bir dakika.
Devlet onu düşündü, devlet bunu düşündü.
Bir dakika durun. Bir dakika durun.
Halk olarak siz neyi düşüneceksiniz?
Bir dakika durar mısınız? Durun bir dakika.
Neyi düşüneceksiniz?
Şimdi durun bir dakika. Açın ellerinizi şimdi bir Yasin okuyarız. Açın. Şu hastalık gitsin.
Oku, oku teyze.
Bir dakika.
La havle ve la kuvvete illa billahi alil azim.
Tut elini. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Ya Rabbim şuradaki olanlara, bütün halkımıza, devletimize, milletimize hepsine Allah'ım hastalık verme.
Amin. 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 Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Yasin ve Kur'an-ı Hakim inneke leminel mürselin. Allah sıratın müstakim tenzile azir rahim. Lütünzle gayme ma ünzile abikum vekin gafirun lekat hakka kala yüsürün ve sevaçın alen elen tünzü. Ya ümeni ümena tünzü mezikra ve yaşı rahmane bir gaybi ve bir cin kerim inna muhu mubin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradaki olanların hepsine Allah'ım hastalık.